Buyurun hemşerim köyümüze.
O oradaki güvercin kanatları. Parmağında nişan halkası yok. İzi var sadece. Ne oldu acaba? Ayrılmış olabilirler mi? Öğrenmeliyim.
İşte geldik efendi abi. Bu köy çok zulüm gördü. Tetkik mezalim heyeti olanları rapora getirmiş. Zavallı köylüler. Çoğu şehit babasıdır. Senden birkaç söz dinlemek isterler. Duana, hoş sözüne ihtiyaçları var.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk ağalar, hoş bulduk.
Buyur efendi Hafız, gölgeye geçelim. Bir ayranlarını içelim.
Ağalar, buraya gelirken de sizin gibi şehit babalarına rastladık. Kiminde tevekkül vardı, kiminde öfke. Öfke şundandır. Sakarya'dan bu yana aylar geçmişti ve ne bekliyoruz diyorlardı. Çocuklarımızı ellerimizle gömdük. Memleketin kurtulduğunu göremeyecek miyiz? Dinleyin ağalar. Düşmanı Sakarya'da bozduk. Sağanak gibi indik tepelerine. Bu bereketli yağmurun ardı ekindir, başaktır. Geç de olsa başaklar taneleniyor. Biraz daha sabır.
Bir hanım. Gerçi şeker yok ama.
Olsun. Şeker var.
Buyurun.
Bakıyorum koltuk değneğini atmışsınız. Ne diyeyim? Yakında sıkılmaya başlarsınız hastaneden.
Ben mi? Hayır. Alıştım artık. Burayı seviyorum. Kim bilir?